Bildiğiniz üzere Arka Sokaklar dizisi on sekiz yıldır devam ediyor. Fakat sizlere kesin olarak belirtelim ki dizinin yeni sezonu, yani on dokuzuncu sezonu bundan önceki hiçbir sezona benzemeyecek ve kesinlikle en kaliteli sezon olacak. Dizide çok köklü değişiklikler yaşanacak. Tüm detayları videomuzun içerisinde sizlerle paylaşacağız fakat başlamadan önce Arka Sokaklar dizisini çok severek izleyenler ve final yapmamalı, uzun yıllar devam etmeli diye düşünenler mutlaka ama mutlaka videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü gerçekten bizimle aynı düşüncede olan kaç izleyicimiz var merak ediyoruz. Öncelikle bildiğiniz üzere Arka Sokaklar'ın sahibi dizimizde Engin karakterini canlandıran İlker İnanoğlu'nun babası Türker İnanoğlu'ydu. Geçtiğimiz aylarda Türker İnanoğlu'nun vefat etmesinin ardından dizinin hakları, Türker İnanoğlu'nun çocuklarına geçti ve dizinin yapımcılığını Kanal D üstlendi. Yeni sezon içinde İlker İnanoğlu ve kardeşi ile anlaşıldı. Yani dizinin hakları bu sezon için Kanal D'nin elinde olacak. Bunun üzerine dizide devrim niteliğinde değişiklikler yaşanacak ve inanılmaz kaliteli bir sezon izleyeceğiz. Gerek çekim teknikleri, gerek yönetmen kalitesi, gerek senaryodaki iyileştirmelerle birlikte çok daha geniş bir izleyici kitlesine hitap edecek olan bir dizi bizleri bekliyor olacak. Dizinin sezon finalinde Hüsnü, Mesut ve Rıza Baba tutuklanarak hapse gönderilmişlerdi. Buna ek olarak Selin'in hamile olduğu ortaya çıkmıştı ve dizi burada yarım kalmıştı. Gelecek sezonda Mesut, Hüsnü ve Rıza Baba'nın hapisteki halleriyle başlayacak diye tahmin ediyoruz. Ardından bir şekilde suçsuz oldukları anlaşılacak ve serbest bırakılacaklar. Sonrasında ekip tekrardan bir araya gelecek ve buna ek olarak ekibe yeni isimler de katılacak. Yapımcının değişmesinden dolayı biz çok kaliteli oyuncuların dizimize katılabileceklerini öngörüyoruz. Yani sonuç olarak bambaşka bir Arka Sokaklar izlemeye hazır olun diyerek sizlerin heyecanını katlayalım ve sizlere veda edelim. Eğer siz de keşke Ali ve Murat diziye geri dönseler diye düşünenlerdenseniz de kesinlikle ama kesinlikle videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın, hoşça kalın.